Siyasetçilerine çalışır diye ki şeytan da bunu inandırmaya çalışamıyor ve kimseyi kabul ettiremez. Haydi böyle de olsa madem bu 20 senede hiçbir vukuatımız gösterilmiyor, hükümet ele bakar, kalbe bakmaz ve her bir hükümette şiddetli muhalifler bulunur. Elbette adliye kanunu ile bizleri mesul etmezsiniz. Son sözüm hasbunallahu la ilahe illahu hasbunallahi
Hasbiyallahu. Hasbiyallahu.
hasbunallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltü ve huve rabbul arşil azimdir. Said Mustafa Allah'ım.
Evet Murat abi sen
Denizli beraatimizden sonra 3 sene münzevi ve siyasetten alakasız olduğum halde Afyon hapsini netice veren bu yeni hadisenin 10 vecihle kanunsuz olduğunu beyan ediyorum. Birincisi, 3 mahkeme ve 3 ehli vukufun ve Ankara'nın 7 makamatında ve adliyelerin elinde 2 sene Risale-i Nur tetkikten geçtiği halde ittifak ile hiçbiri muhalif kalmadan hem umum risalelerin beraatine hem Said'le beraber 75 arkadaşı birlikte beraat ettirildiği ve bir gün bile ceza verilmediği halde yeniden evrak-ı muzırra gibi o risalelere el uzatmak ne derece kanunsuzdur, zerre kadar insafı olan bilir. İkincisi, beraatten sonra 3,5 sene Emirdağ'ında münzevi, garip, kapısını hem dışarıdan kilit hem içeriden sürgüyle kapayan ve %1 adamı zaruri bir iş olmadan yanına kabul etmeyen ve 20 seneden beri devam eden telifini de bırakıp daha telif etmeyen bir adama dünya siyaseti için kapısının kilidini kırarak gelip Arabi evradından ve başındaki levha-i imaniyeden başka taharriciler
Taharriciler.
bir şey bulamadıkları halde bu eziyetin verilmesi ne derece hilaf-ı kanun olduğunu zerre kadar insafı bulunan anlar. Üçüncüsü, mahkemede dediği gibi 70 şahidin tasdikiyle 7 sene harbi umumiyi bilmeyen ve merak etmeyen ve sormayan ki şimdi 10 senedir aynı halde bulunan ve 25 seneden beri hiçbir gazeteyi okumayan ve dinlemeyen ve 30 seneden beri Euzu billahi mineşşeytani ve siyaset deyip siyasetten bütün kuvvetiyle kaçan ve 22 sene işkenceli sıkıntılar çektiği halde ehli siyasetin nazarı dikkatini kendine celbetmemek ve siyasete karışmamak için bir defa istirahatı için hükümete müracaat etmeyen bir adama dehşetli bir siyasi gibi ve siyasi entrikacısı gibi onun menzilini ve inzivagahını basıp hasta halinde emsalsiz bir sıkıntı vermek hiçbir kanuna muvafık gelir mi? Zerre kadar vicdanı bulunan bu hale acıyacak.
Dördüncüsü, Eskişehir Mahkemesi'nden 6 ay tetkikten sonra sebebi de cemiyetçilik, tarikatçılık olduğu ve o evham bahanesiyle büyük reisin ona şahsi garazı ile onun aleyhinde bazı adliyecileri teşvik ettiği halde cemiyetçilik ve tarikatçılık ve Risale-i Nur cihetinden beraat ettirip yalnız Risale-i Nur'un bir küçük parçası olan Tesettür Risalesi'nin bahane ederek kanun ile değil de yalnız kanaat vicdaniye ile 100 şakirt içinde 5-10 şakirtte 6'şar ay ceza verdiler ki tetkik zamanına kadar 4,5 ay mevkuf, yani 1,5 ay hapis kaldıkları ve 10 sene sonra Denizli Mahkemesi yine 9 ay cemiyetçilik ve tarikatçılık gibi birkaç bahane ile 20 senelik bütün mektubat ve telifatlarını inceden inceye tetkik ile beraber Ankara'nın Ağır Ceza Mahkemesi'nden 5 sandık kitapları gönderdikleri ve 2 sene o kitaplar ve mektuplar Ankara ve Denizli mahkemelerinde tetkikten geçtikleri halde o mahkemeler ittifakla cemiyetçilik,
Tarikatçılık.
tarikatçılık, haşiye, nurların esası ve hedefi iman-ı tahkiki ve hakikati Kur'aniyedir. Onun için 3 mahkeme tarikat noktasında beraat vermişler. Hem bu 20 senede hiçbir adam dememiş Said bana tarikat vermiş, hem 1000 seneden beri bu milletin ekser ecdadı bağlandığı bir meslek sebebi mesuliyet olamaz. Hem gizli münafıklar hakikati İslamiyet'e tarikat namına takıp bu milletin dinine taarruz ettiklerine karşı galibine mukabele edenler tarikatla ittiham edilmezler. Cemiyet ise uhuvvet İslamiye cihetinden bir uhrevi kardeşliktir. Yoksa siyasi cemiyet olmadığına 3 mahkeme hüküm vermişler. O cihette beraat ettirmişler. Cemiyetçilik, tarikatçılık ve sair bahaneler cihetinden beraat kararı verip o kitap ve mektupları aynen sahiplerinin iade ve Said arkadaşlarıyla beraber beraat ettikleri halde bir siyasi cemiyetçi nazarıyla ve entrikacı bir adam tarzında onu itham etmek ve adliye memurlarını onun aleyhinden tarikat noktalarında sevk etmek ne kadar kanunsuz olduğunu insaniyeti sükut etmeyen bilir.
Salih mi okumadı?
Evet,
Salih okumadı.
Evet. Buyurun.
Beşincisi, benim ve Risale-i Nur'un mesleğinin esası ve 30 seneden beri bir düstur hayatım olan şefkat itibariyle bir masuma zarar gelmemek için
Celal abi okumadı.
bana zulmeden canilere değil ilişmek, belki beddua ile de mukabele edemiyorum. Hatta en şiddetli bir garaz ile bana zulmeden bazı fasık, belki dinsiz zalimlere hiddet ettiğim halde değil maddi, belki beddua ile de mukabeleden beni o şefkat men ediyor. Çünkü o zalim gaddarın ya peder ve validesi gibi ihtiyar biçarelere veya evladı gibi masumlara maddi zarar gelmemek için o 4-5 masumların hatırına binaen o zalim gaddara ilişmiyorum. Bazen de hakkımı helal diyorum. İşte bu sırrı şefkat içindir ki idare ve asayişe katiyen ilişmediğim gibi bütün arkadaşlarıma o derece tavsiye etmişim ki üç vilayetin insaflı zabıtalarının bir kısmı itiraf etmişler ki bu nur şakirtleri manevi bir zabıtadır. İdare ve asayişi muhafaza ediyorlar dedikleri ve bu hakikata binler şahit ve 20 sene hayatıyla tasdikleri ve binler şakirtlerin de zabıtaca hiçbir vukuat kaydetmemeleri ile teyit ettikleri halde o biçare adamın ihtilalci ve insafsız bir komiteci gibi menzilini basmak ve insafsız adamlar ona ihanet etmek ve menzilinde bir şey bulamamakla beraber 100 cinayeti bulunan bir adam gibi hatta gayet kıymetdar ve antika ve mucizeli Kur'an'ını ve başındaki levhalarını evrak-ı muzdara gibi toplamak acaba hangi kanun müsaade eder? Böyle asayişe hüsnü ahlak ile hizmet eden dindar binler zatları evham yüzünden idare ve asayiş aleyhine zorla sevk etmek hangi maslahat icabıdır?
Ara verelim mi burada?
Evet, verelim.
Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Heh, Salih gel.
El Fatiha.
Recep abinin Nur ve Salik alemleri yani bu bir işaret yani.
Mahkeme müdavası işte böyle olur yani. Ben yapmadım, ben etmedim, biz yapmadık, biz etmedik değil yani.
Tevafukta bir, değil mi abi? Kıymet var.
Ya Üstad koca Kastamonu diyor ya. Fesubhanallah.
Sadıktan.